Minişler Kuş Diyarı. Pofuduk ve ailesi yeni bir şehre taşınmışlardı. Şu an gördüğünüz kutu da Pofuduk'un valiziydi. İçine bir tane ayıcık top ve başka şeyler almıştı. Bu şehre yeni taşındılar. Bu da Pofuduk'un yeni odasıydı. Ama Pofuduk bu şehre hiç alışamamıştı. Kendi ülkesini çok özlüyordu. Ve burada yeni bir okula başlayacaktı. Hem de yeni, yeni okula yarın başlayacaktı. Bu yüzden çok stresliydi ve bir türlü uyuyamayacağını hissediyordu. Ve annesi onu teselli ederek yatağına yatırmaya çalışıyordu. Pofuduk eski ülkesini yani daha doğrusu kendi ülkesini çok özlemişti ve bu daha ilk günden baş göstermişti.
Anne lütfen buradan gidelim ya. Ama olmaz kızım burada işimiz var. Anne ya ben eski okulumu ve eski arkadaşımı şimdiden çok özledim ya. Kızım bir şey olmaz alışırsın daha yeni geldiğin için. Anne bu odamda çok burada üçüncü. Ya bu ne ya sadece oda var askıma bak ya. Yatak var sadece. Kızım buna da çok ileriki zaman ya da odanı yeniletiyiz. Hmm, uyumak istemiyorum.
Pofuduk gerçekten çok üzülmüştü. Yani e, kendi ülkesine dönmeyi gerçekten çok istiyordu. Ve şimdi yatağa yatacaktı. Ayrıca yarın sabah en erken şekilde okula gitmesi gerekiyordu. Ve bu yüzden çok stresliydi. Sanki hayat birdenbire kabus olmuştu. Ve Pofuduk o kadar stresliydi ki uyuyamayacağını zannetmişti.
Kızım uyu uyu. Sana veriyorum yarın çok güzel olacak. Tamam anne. Hadi iyi geceler pofudum.
Ve evet, yarın büyük gündü. Pofuduk uzun saatler boyunca yatakta kıvranıp durdu. Ve en sonunda gözleri kapandı. Ama birden camın tıkırtısıyla tekrar uyandı.
Bir, biri camı mı tıkırdattı? Anneme bağırsam acaba komşular uyanır mı? Uf ya bu ne ya? Bu yoksa kabus mu yoksa? Hayır.
Hayır, kabus değil bu. Camı aç.
Camı mı açıyor? Hayır olamaz. Korkuyorum. Hemen açayım o zaman. Ama ne canavarsa korkuyorum. Merak etme benim pencereyi aç. Sen kimsin böyle? Ödüm patladı. Çok güzel yerlere götüreceğim merak etme.
Pofuduk'un çoktan uykusu kaçmıştı bile. Bu yüzden en iyi seçeneğin camı açmak olduğunu düşündü.
Ve daha sonra Pofuduk camı açtı.
Merhaba.
Kocaman bir kuş. Sen
Sen kuş musun? Evet ben konuşabilen bir kuşum.
Cem.
Seni güzel bir kuş diyarına götüreceğim. Hadi hazırlan uzun bir yolculuğa çıkıyoruz ve orada güzel ziyafetler çekeceğiz.
Aa,
Gerçekten mi?
çok heyecan.
Evet doğruyu söylüyorum. Hadi bakalım seni bekliyorum. Hadi bin.
Hem tamam tamam hemen aracığımı da alayım. Çok heyecanlıyım. Hemen şöyle. Evet hazırlandım.
Şu ayağı tutturdum. Bak.
Ay, hayatımın en güzel günü çok heyecanlıyım.
Biraz sabret.
İlk defa gördüm.
Biraz sabret. Hadi uçuyoruz Pofuduk hazırlan.
Adamı nereden biliyorsun pofuduk adamı?
Bir biliyorum işte. Sonra anlatırım.
Aa bu ne kadar sürecek daha? Çok yoruldum.
Merak etme biraz daha olacak.
Geldi. O ne kadar derinlere gömülmüşüm. Tüllerin ne kadar da derin.
Resmen kalıyordum içinde.
Bu ses de ne?
Aa gemi festivali başlamış. Hadi seni oraya bırakayım.
Vay çok heyecanlıyım.
Ay, ay nefesim gitti ya vallahi ne büyük şeymiş. Artık herkes gelmiştir herhalde.
Aa çok
Ben çok heyecanlıyım.
Ay, ay
heyecanlıyım.
Ya bir
şey aşırı
Kuş
şey oldu yolcuya çıktı.
şey yaptım ya vay.
Adamı çıktı.
Ay dostum düşünebiliyor musun?
Çok merak ediyorum. Neredesiniz Kardeşim sen.
Gerçekten çok değişik. Bir.
Hadi ya artık basıyorum yeter.
Evet.
Bir dakika. Yeni bir misafirimiz var.
Aa Yanka senin burada ne işin var? Ben arkadaşımızı getirmeye getirdim. Geldim. Hadi in bakalım Pofuduk. Hadi bakalım Pofuduk. İyi eğlenceler. İnşallah gününde güzel geçer.
Sahur.
Aa, siz de kimsiniz böyle?
Biz de senin gibiyiz. Biz de tam yatarken Lanka bizi aldı ve buraya getirdi.
Evet, evet o kuşun adı Yanka. Burası Lagua. Burada istediğini yapabilirsin.
Evet ama daha sonra hepimiz tekrar yataklarımıza döneceğiz. Yani burada sonsuza kadar kalamayız. Ve biz seçildik. Yani tam yatağa yatarken bize bir davet geldi. Yani biz özeliz. Bizi seçtiler kuş diyarı için.
O nasıl oluyor?
Biz iyi çocuklarız. Anne babamıza hep, hep iyi davrandık için buraya geldik. Buraya hak ettik anne babamıza iyi davrandık için. Yani ben de hak ettim.
Lütfen.
Evet. Ah başım ağrıdı.
Hadi bakalım çocuklar, yolculuk başlıyor.
Çok heyecanlıydım ya.
Ben de geliyorum.
Allah! Küçük şeyi ezdik.
Bir şey olmaz.
Nasıl gidiyor? İyi mi?
Çok güzel.
Tamam bu kadar yeter. Hadi. Vay şuraya bakın. Çok güzel. Wow.
Bir.
Müzik kaçırayım mı?
Evet. Bence eğlenceli bir şeyler aç. Sakin olmasın.
Oo,
Geldik. Şuraya bakın.
Wow, biz böyle nereye, nereye geldik?
Oo, çok güzel ya.
Hmm, burada ben.
Burada pasta yiyeceğiz. Bu da bizim ödülümüz. Gelin çıkalım.
Yes. Ben de çıkacağım. Yeah.
Ben de.
Tekrar görüşürüz çocuklar. Görüş.
Görüşürüz.
Evet sevgili çocuklar. Bu ödüle hepiniz anne ve babanıza ve çevrenize iyi davrandığınız için hak kazandınız. Bu ödülden yiyeceksiniz. Ve daha sonra sizi tekrar yataklarınıza göndereceğiz. Ve sonra tekrardan gerçek hayata döneceksiniz. Ama gerçek hayatın zorluklarını aşarsanız ve gerçek hayatta düzgün bir şekilde tekrar düzgün bir çocuk olabilirseniz buraya tekrar tekrar sürekli geleceksiniz. Bu yüzden her zaman iyi bir çocuk olmayı unutmayın. Ve iyi bir çocuğu bu pasta için olmayın. Eğer pasta olmadığı zaman bile iyi bir çocuk olmaya çalışın. Çünkü iyi olmak her zaman ödülle ödül yüzünden değildir. İnsan her zaman iyi olmalıdır. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Bir de beş metre yapmayı unutmayın.
3, 2, 1. Sağ.
Durup durup durup. Ay çok soydum ya.
Sonra hepsi bu pastanın etkisiyle uykuya dalmış. Ve hepsi de uykuda olduğunun farkında değilmiş. Ve bunu fırsat bilen kuş da yani Layka da onları almaya gelmiş. Hadi Layka çocuklar uykuya daldı. Hadi artık onları yavaş yavaş götürmeye başla.
Geldim. Önce Pofuduk'u götüreyim. O bizim yeni fedimiz. Yeni üyemiz. Görüşürüz artık bu kadar yet. Tekrar iyi davranırsan çok güzel bir at yine kuş diye. Görüşürüz arkadaşlar.
Pofuduk çok güzel bir diyarı ziyaret etmişti. Ve daha sonra hemencecik uyandı. Sabahın erken saatlerinde uyanmıştı ve okul zamanıydı. Ve daha sonra annesi de onu uyandırmaya gelmişti. Ama Pofuduk çok mutluydu. Yani okul için hiç üzgün değildi artık. Çünkü eğer buna dayanırsa ve buna iyi davranırsa yani okulda da kötü olmazsa gene kuş diyarına gidecekti.
Kızım hadi bakayım okula hazır mısın? Evet anne çok güzel bir diyara gittim. Çok mutluyum. Oğlum saçmalama. Kızım saçmalama.
Ben de.
Neyse kızım ben seninle uğraşamam. Hadi okula git. Benim işim var. Zaten annem uyuyamaz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ah pardon annem anlamaz. Neyse ben okuluma gideyim. Hadi görüşürüz herkese.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Bu videoda sizlere eğer iyilik yaparsanız güzel ödülünü alacağınızı söylemeye çalıştım.
Evet.
Ama tabii ki de iyilik ödül için yapılmaz. Yani iyilik eğer bir ödül olmasa da yapılmalıdır. Bu yüzden bunu sakın unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olup like atmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar görüşürüz.